Değerli dostlarım, bu yılda Rabbimin izniyle Kurban Bayramı'na kavuştuk. Cümlemizin Kurban Bayramı mübarek olsun diyorum. Diyorum da şehit evinde bayram sabahı, şehit annesi, şehit babası, şehit eşi, şehit çocuğu, şehit kardeşi olmak öylesine büyük bir onur ki, o onurun acısı da bir o kadar ağır. Evlatlarının resimleriyle uyuyan anneler, bir annenin hıçkırık seslerine boğulan o kara, kapkara geceler, birbirine gözyaşlarını göstermemek için birbirinden kaçan aile fertleri, cehenneme dönen bayram sabahları, sadece adı bayramdır. Aslında bir bayram değildir o sabah. Bayram gecesi mahşer bekleyişi gibidir. Hiç kimsenin gözüne uyku girmez o sabah. Hiç kimse bulunduğu yerden kıpırdamak, aile fertlerinden biriyle karşılaşmak istemez. Herkes kendi köşesinde sessiz sessiz ağlar. Ama çare yok. Birer birer odalarından çıkar aile fertleri. Baş önde. Birbirinin yüzüne bakamazlar. Abdestini alan bir kurtulmuş gibi camiye kaçar. Bayram namazı da bir kurtuluş değil midir ki? Ardından mezarlığa gidilir. Tanıdık, tanımadık. Herkes şehidin mezarının yanından bir Fatiha okumadan geçmez. Aile fertleri biraz onurlu, gururlu, bir o kadar da korkarak birbirinden kaçarak şehidin mezarının başında toplanırlar. Hepsinin gözleri dolu dolu. Bağıra bağıra ağlamamak için kendilerini tutarken düğüm düğüm olur boğazları. Mezarlıktan çıkılır ağır ağır ama o kadar ağırdır ki adımlar, eve varmak istemez bedenler. O kaçınılmaz bir an gelir. İçleri buruk bir şekilde avludan içeri girilir. Evin kapısında bir an duraklanır.
İçlerden geçen tek şey vardır. Ne var o da burada olsaydı. Ağır ağır adımlarla ilerlerken gözleri ağlamaktan kan çanağına dönmüş şehidin anası karşılar evlatlarını. İşte o göz göze gelme anında kıyametler kopar adeta. O ana kadar dolup dolup boşalamayan gözler sağanak yağmurlar gibi indirir. Gırtlakları düğüm düğüm eden sessiz hıçkırıklar bağıra bağıra ağlaşmalara döner. Adı bayramdır. O günün sadece adı bayramdır. Şehitlerin katillerine sevgi, saygı naraları atanlar, sizlere diyecek sözümüz yok. Rabbim aynı acıyı sizlere ziyadesiyle, fazlasıyla yaşatsın inşallah diyorum. Dostlarım, bayramınız mübarek olsun. Selamla kalın, duayla kalın. Allah'a emanet olun.
Vatan sağ olsun, ağlama. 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 Güldürme. Kimse düşmanları güldürme. Ağlama. Ağlama. Ağlama.